Kalesinde Türk bayrağı dalgalanmayan bir memlekette hürriyet olmadığı için cuma namazı kılınmaz sözleriyle başlayan Kurtuluş Mücadelesi'nin sembollerinden Bayrak Olayı 102. yıl dönümünde Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği törenle coşkuyla kutlandı. Atatürk Meydanı'nda başlayan tören saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Mehteran takımının gösterisiyle devam etti. Ardından Mehter Marşı eşliğinde hep birlikte Kahramanmaraş Kalesi'ne yüründü. Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör günün anlam ve önemine binaen bir konuşma yaptı.
Bu bayrak istiklalimizin, istikbalimizin, kurtuluşumuzun, merhametin sembolüdür. Bazılarının bayrakları bir çaput olabilir. Ama bizim bayrağımız istikbalimizin, istiklalimizin, bağımsızlığımızın, kurtuluşumuzun ve merhametimizin simgesidir. Ümmetin ümididir. Bu vesileyle bize bu vatanı bırakan ecdadımızı tekrar rahmetle minnetle anıyorum. Rabbim bu günleri bir daha yaşatmasın diyorum. Gururla taşıdığımız bu günümüzü bugün yine kahraman hemşerilerimizin büyük bir katılımıyla icra ediyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Biz tarihimizi bugüne, bugünümüzü geleceğimize taşımamız, anlatmamız lazım. İnşallah bu birlik ve beraberlik içerisinde bu vatana, bu millete kimse boyun eğdiremez diyoruz.
Renkli görüntülere sahne olan tören, protokol üyelerin kalede bayrağın altında ay yıldızlı balonların gökyüzüne bırakılmasıyla son buldu.
Evet, aziz Kahramanmaraşlılar, kameraları açtılar.